Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlarımı ve saygılarımı sunarak sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim. Arkadaşlar, Kaz Dağları'nı bıraktım. Bir ay oldu. Kıbrıs'a geldim. Burada büyük bir otelde elektrik teknisyeni olarak yine aynı işime başladım. Bundan sonra videolarımı fırsatım olduğu müddetçe, ki olacak, fırsatım da olacak, Kıbrıs'tan çekeceğim arkadaşlar videolarımı. Kaz Dağları'na gezmeye gittiğim zaman yine orada videolar çekerim. Arkadaşlar, öncelikle sizlerden ricam, kanalıma abone olursanız ve yorum yaparak destek olursanız çok memnun olurum. Mesela Kıbrıs'ta ben size şöyle söyleyeyim. İlk baştan bir ay oldu ben de geleli. Fiyatlara ben çok şaşırdım. Bizim Türkiye'ye göre bazı fiyatlar o kadar ucuz ki. Hadi içkiyi, alkolü bir yana bırakırsak, onu içsen de olur, içmesen de olur ama mesela örneğin araba çok ucuz. Mesela yetmiş bin liraya, seksen bin liraya ya da ortalama yüz elli bin liraya taş gibi iki bin beş model, iki bin altı model araba alabiliyorsun. Fiyatlar çok uygun. Hatta ve hatta burada asgari ücret kırk bin lira olduğu için bir maaşınla bile eski de olsa bir araba alan insanlar var. Mesela bizim otelde çalışan bir arkadaşımız var, Oktay. Neydi Ford'un bir modeli? kırk bin liraya almış. on beş bin lira da masraf etmiş. Direksiyon kutusundan biraz yağ damlatıyormuş galiba. Onu yaptırmış işte, onları falan işte sağını solunu on beş bin lira. Ve biniyor, geziyor. Hiçbir şey de yok yani, şikayeti de yok. Bizde Türkiye'de maalesef araba fiyatları çok pahalı. Hatta çerçöp olmuş bin dokuz yüz doksan model artık trafiğe çıkması bile sakıncalı hurdalar artık metal yığınına dönmüş. Ee, eskilik çöplükler dünya paraya satılıyor ya.
Neyse arkadaşlar, ben dediğim gibi videolarımı Kıbrıs'tan çekeceğim. Ve size marketlerdeki fiyatlar hakkında da videolar çekerim. Ve şeyleri de gider gezerim. Araba galerilerini, otomobil fiyatlarını, onları da çekeriz. Ondan sonra yine pazarına giderim. Herhalde Magosa'da pazar kuruluyor. İskele'de de kuruluyor. Lefkoşa'da, Girne'de var zaten de. Pazarındaki fiyatları da çekerim. Yani mümkün olduğunca, elimden geldiğince ekonomik yönden tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Şimdi bu kısa videomu bitirirken, burası da bu arada benim çalıştığım otel. Şimdilik bu kısa videomu bitirirken tekrar hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.